Babil'in Asma Bahçeleri. Merhaba, bu videomuzda antik dünyanın 7 harikasından biri olan Babil'in Asma Bahçelerini keşfedeceğiz. Bu muhteşem yapının sırlarını ve güzelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Babil'in Asma Bahçeleri yaklaşık M.Ö. 6. yüzyılda Kral II. Nebukadnezar döneminde inşa edildiği rivayet edilir. Bu yapının inşası Babil Krallığı'nın gücünü ve zenginliğini simgeler. Efsaneye göre Kral II. Nebukadnezar, Medes Kraliçesi Amitis için bu bahçeleri inşa ettirmiştir. Kraliçe doğup büyüdüğü yeşil ve dağlık Medea topraklarını özlemiş ve bu bahçelerle teselli bulmuştur. Babil'in asma bahçeleri teraslar halinde inşa edilmiş olup çeşitli bitki ve ağaçlarla süslenmiştir. Sulama sistemleri Fırat Nehri'nden su taşıyarak bahçeleri sürekli yeşil tutmuştur. Bu sistem antik mühendisliğin harika bir örneğidir. Babil'in asma bahçeleri sadece bir güzellik simgesi değildi. Aynı zamanda Babil'in kültürel ve bilimsel ilerlemesinin bir göstergesiydi. Bahçeler, dönemin yazarları ve gezginleri tarafından da büyük bir hayranlıkla anlatılmıştır. Bugün, Babil'in asma bahçelerinin kesin yeri ve varlığı hala tartışmalı bir konudur. Ancak arkeologlar ve tarihçiler bu eşsiz yapının izlerini sürmekte ve sırlarını çözmeye çalışmaktadır. Babil'in asma bahçeleri, tarih boyunca insanlık için bir merak ve hayranlık kaynağı olmuştur. Biz de bu videoyla sizlere bu büyüleyici yapının sırlarını ve güzelliklerini anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.